Bu arada İsviçre'ye gitmiyorum.
Hay Allah, ben alışamadım galiba, yine yanlış söyledim. İsviçre miydi, İsveç miydi, hangisiydi?
Yok anacığım öyle değil yani yurt dışına gitmiyorum.
Yarın bekliyorlardı Fatih abi. Nasıl iptal oldu son anda?
Vazgeçtim. Başka biri istedim tayinimi.
Ya daha yakın bir yere mi gideceksin?
Virankaya'ya.
Ne diyorsun sen Fatih abi? Orası cehennem yeri şimdi. Her gün şehit haberleri geliyor oradan. Daha yeni şehit ettiler kaymakamı.
Şehit Orhan Kaymakam'ın yerine gidiyorum zaten.
Fatih abi yapma. Yapma, etme, gitme oraya. Bak yengemi düşün, yüreği dayanmaz.
Annem. Yapma böyle. Kurban olurum senin o gözyaşlarına.
Dayanır oğlum. Dayanır. Binlerce ananın evladı var orada. Onlarınki nasıl dayanıyorsa benimki de öyle dayanır. Yusuf'u kuyuda, Yunus'u balığın karnında, Peygamberimizi mağarada koruyan Allah'ım. Sen benim Fatih'imi görünen ve de görünmeyen belalardan muhafaza et ya Rabbim. Bu milletin bir cümle evladını ezadan, kazadan, cefadan koru ya Rabbim. Sen arkasız yiğitlerin arkasısın. Sen kimsesizlerin kimsesisin ya Rabbim. Sana sığındım Allah'ım. Sen benim Fatih'ime, bu milletin oğullarına sığınak ol.